Burası Modus Vivendi Merkezi. Kapıları aralıyoruz. Türkiye'nin dünü, bugünü ve yarını için. Sayın dinleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, Ermeni Soykırımı Armenosid adlı programımızı sunuyoruz. Nazım Hikmet. Mapusluk zor zanaat. Bakkal Garabed'in ışıkları yanmış, affetmedi bu Ermeni vatandaş, Kürt dağlarında babasının kesilmesini. Fakat seviyor seni. Çünkü sen de affetmedin bu karayı sürenleri Türk halkının alnına. Sayın dinleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, Ermeni Soykırımı Armenosid adlı programımızı dinlediniz.